Evet, şimdi en son mali duran varlıklar grubunda, yani şu bağlı ortaklık, bağlı menkul kıymet, iştiraklerle olduğu hesap grubuyla ilgili devam ediyorduk. Şimdi bu grupta demiştik ya, aynı menkul kıymetler grubunda olduğu gibi işletmeler hisse senetlerini satın aldıklarında bu grubu kullanabilirler. Ama bu grubun amacı uzun vadeli. Yani bir yıldan çok daha uzun süre elimizde tutacağımız duran varlıklar. İşte yüzde onun altı olursa bağlı menkul kıymet, on elli iştirak, ellinin üstü olursa da bağlı ortaklık olacak. Elimizde hisse senedi var. Ne amaçla tutarsak tutalım. Hisse senedi ortaklığı gösterir. Ortaklığı gösterdiği için de ortaklıktan kaynaklanan haklara sahip olursunuz. Bu haklardan en temeli temettü ya da bir diğer ismi kar payı isteme hakkıdır. Yani siz bir şirkete sermaye vererek ortak oluyorsanız o şirket kar elde ederse elde ettiği karın bir kısmını size kar payı olarak dağıtır. Biz de bunu öğrendiğimizde, ki daha önce senetlerinde yapmıştık, kayıt altına alırız. Kimden alacağız biz bunu? Ya bağlı menkul kıymetimiz olan kişiden, ya iştirakimiz olan şirketten, ya da bağlı ortaklığımız olan şirketten. Burada tek düzen bizim için önemli. Tek düzen der ki iştirakler ve bağlı ortaklıklar büyük rakamlardır. E, büyük rakamlar olduğu için buna tek düzen özen göstermiş. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani bir şirketin yüzde doksanına ortaksanız o şirketin sahibi sizsiniz. O şirkete girdiğinizde herkes ayağa kalkar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, herkes tanır. Bir bankaya gittiğinizde eğer zenginseniz herkes size işte isminizle hitap eder, hemen yerinize geçip oturtup bir, bir şeyler yapar. Ama küçük yatırımcıysanız, yani ortaklık oranınız küçükse siz orada rastgele sıradan bir insansınız. Tek düzen de aynı bunu yapmış aslında. İştirakler ve bağlı ortaklıklar büyük rakamlar olduğu için iştirak ve bağlı ortaklıklara ismiyle hitap ediyor. Diyor ki sizin diyor iştirakinizden bir alacağınız olursa kullanın diyor. yüz otuz iki iştiraklardan alacak hesabı var. Sizin diyor bağlı ortaklığınızdan bir alacağınız varsa var diyor. yüz otuz üç bağlı ortaklardan alacak. Ama bağlı menkul kıymet yok. Çünkü bağlı menkul kıymet zaten ortaklık oranı düşük. Onunla ilgili özel bir hesap tanımlanmamış. Diyor ki bağlı menkul kıymetlerden alacağın varsa diyor yaz diyor diğere. Diğer çeşitli alacaklar hesabına. O halde şunu söyleyebiliriz. Temettü yani kar payı ilgili şirket dağıtacağını söylediği anda biz deriz ki bu şirketten benim alacağım var. İştirakim dağıtacaksa iştirakimden alacağım. Bağlı ortaklığım dağıtacaksa bağlı ortaklığından alacağım var. Ama bağlı menkul kıymet dağıtacaksa diğer çeşitli alacak olarak göstereceğiz. E, temettü bizim açımızdan gelir. O halde gelir yazılması lazım. Aynı mantık burası için de geçerli. Diyor ki iştirakinden temettü gelirin varsa hesabı var zaten. altı yüz kırk iştiraklerden temettü gelirini kullan. Bağlı ortaklıklardan olursa e, kullan altı yüz kırk bir bağlı ortaklardan temettü gelirlerini. Ama bağlı menkul kıymeti yani yüzde onun altındaysa diyor ki yine diğeri kullanacaksın. Diğer olağan gelir kar hesabını.
Bununla ilgili hemen sorumuza bakalım. Sorumuz der ki işletmenin yüzde altmış, Allah yüzde altmış deyip yanında akan sular duruyor zaten. Çok büyük ortaksınız. O halde bağlı ortaklık. Herkes sizi tanıyor. yüzde altmış sermaye payına sahip olduğu D Anonim şirketi yirmi bin lira olan karını dağıtma kararı almıştır. İşletmenin hissesine düşen temettüyü kaydediniz demiş. İşletme yüzde altmış oranla bir şirkete ortak ve bu şirket ay yirmi bin lira kar dağıtacak. E bize de dağıtacağına göre bizim bu şirketten alacağımız var. Kim bu şirket? yüzde altmış oranında ortak olduğumuz bağlı ortaklığımız. O halde deriz ki yüz otuz üç bağlı ortaklıklardan alacak. Peki kaç para? E, D Anonim şirketi yirmi bin liralık karını dağıtacak. Peki yirmi bin liralık karının hepsini bize mi verecek? Yok, biz o şirkete yüzde altmış oranında ortağız. O halde yirmi bin liranın yüzde altmışı yani on iki bin lirasını bize verecek. O halde bağlı ortaklıklarımızdan biz on iki bin lira alacağız. E niye on iki bin lira verecek? E çünkü temettü geliri elde ettik. O halde öbür tarafa altı yüz kırk bir bağlı ortaklıklardan temettü gelirleri hesabı kullanacak. Eğer iştirakimiz olsaydı iştiraklerden alacaklar, borçlu iştiraklerden temettü gelirleri alacaklı olacaktı. Eğer bağlı menkul kıymet olsaydı bu sefer diğer çeşit alacaklar ve diğer olağan gelir karlar hesabını kullanabilirdik. Temettü ya da kar payı evet en temeldir. En temel haklardan birisidir. Ama tek hakkımız değildir. Bir de rüçhan hakkı. Daha önce bahsetmediğimiz bir hak var. Rüçhan hakkının arkadaşlar özelliği öncelik. Rüçhan hakkı öncelik hakkıdır. Neyin önceliği? Bir şirket sermaye arttırımına gittiğinde anonim şirket olacağından sermaye arttırımı ile ilgili yeni hisse senedi hazırlaması gerekir. Ve yeni basacağı hisse senetlerinde ortaklara sunarken öncelikle mevcut ortaklara sormak zorunda. Her ortağa sermayesi de orantılı sunacak. Ancak rüçhan hakkı bir haktır. Yani bir zorunluluk değildir. İşletme isterse bu hakkını kullanır, istemezse kullanmaz. Kullanırsa biraz daha para ödemesi lazım. Yani şöyle söyleyeyim. yüz bin lira sermayesi olan bir şirket var. Ve siz bu şirketin e, ne kadarlık? altmış bin liralık sermayesine ortaksınız. Yani yüzde altmış oranında ortaksınız. Bu şirket diyor ki, genel kurul yapılıyor. Şirketin diyor şu an sermayesi diyor yeterli değil. yüz bin lira olan sermaye diyor yüz elli bin liraya çıkartalım. Yani yüzde elli oranında sermaye artırılacak. elli bin lira sermaye arttırıldığında elli bin liralık yeni hisse senedi hazırlar şirket adına. Ve bu elli bin liralık yeni hisse senedi satın almada öncelik mevcut ortaklara. E biz o şirkette yüzde altmış oranında ortağız ya. O halde elli bin liralık yeni hisse senedinin yüzde altmışlık kısmını yani otuz bin liralık kısmını satın almada öncelik bizde. Eğer cebimizde paramız varsa şirkete otuz bin lira daha veririz. Elimizde zaten altmış bin liralık hisse senedi vardı. otuz bin liralık daha aldığımızda elimizdeki hisse senedinin toplamı doksan bin lira olur. Şirketin sermayesi yüz elli bin, bizim payımız doksan bin lira. Yine bu şirkete biz yüzde altmış oranında ortağız demektir. Bir sıkıntı olmaz.
Ama dediğim gibi bu hakkı kullanırsak, kullanmazsak ne olur? Derdimiz burada. Eğer ki şirket rüçhan hakkını kullanmazsa, yani yeni basılan hisseleri satın almak istemez ise, çekinirse bundan. Elindeki hisse senetlerini satmıyor dikkat ederseniz. Sadece yeni basılanları almak istemiyor. Eskiden de elimizde altmış bin liralık hisse vardı. Hala elimizde altmış bin liralık hisse senedi var. Çünkü yeni basılan hisselerden almadık. Peki bu durum ne oldu? Eskiden şirketin sermayesi yüz bin lira iken elimizdeki altmış bin liralık hisse senedi yüzde altmışı temsil ediyordu. Ama şimdi bu şirketin sermayesi yüz elli bin lira, bizim elimizde hala altmış bin liralık hisse var. Yani artık ortaklık oranımız yüzde altmış değil. Artık ortaklık oranımız yüzde kırka düştü. yüz elli binde altmış bin lira yüzde kırkı temsil edecek. E o halde eskiden yüzde altmış iken bağlı ortaklıklarda izlerken artık yüzde kırk ise bağlı ortaklarda değil, iştiraklar hesabını takip etmemiz lazım. Rüçhan hakkı arkadaşlar oran değişikliği yaratır. Oran değiştiğinde mutlaka yeni orana göre kayıt yapmanız gerekiyor. Eğer rüçhan hakkını kullanmazsak oran değişebilir. Yeni orana göre de kayıt yapacağız. Sorumuz bununla ilgili. Der ki soru, İşletmenin yüzde altmış beş oranın, özür diliyorum, yüzde on beş oranında hissesine sahip olduğu X anonim şirketi sermaye arttırımına gitmiş. İşletme rüçhan hakkını kullanmadığından bu şirketteki oy oranı yüzde sekize düşmüştür. İşletmenin elindeki senetlerin alış bedeli on bin liradır diye sorulmuş. Elimizde on bin liralık hisse senedimiz var. Daha önce yüzde on beşi gösteriyormuş. yüzde on beşi gösterirken biz bu şirkete iştirak düzeyinde ortağız. Yani iştiraklar hesabını takip ediyoruz. Hemen T'sini göstereyim şurada. iki yüz kırk iki iştirakları da aldığımızda bu on bin liralık hisseyi bu hesabın borcuna yazmıştık. Soru diyor ki ilgili şirket sermaye arttırdı ama biz rüçhan hakkını kullanmadık. E kullanmadığımız için ortaklık oranımız ne olmuş? yüzde sekize düştü. E yüzde sekize düştüğüne göre artık bu on bin liralık hisseyi iştiraklar hesabından çıkartıp kapatmamız gerekiyor. Kapatabilmek için iki yüz kırk iki kodlu iştiraklar hesabını alacağına on bin lirayı yazdık. Yine bu on bin liralık hisse elimizde hala duruyor. Sadece ortaklık oranımız yüzde sekize düştü. yüzde sekiz olduğu için bundan sonra iki yüz kırk kodlu bağlı menkul kıymetlerde izlememiz gerekiyor. Eskiden yüzde on beşti iştirakler, şimdi yüzde sekiz oldu. Bağlı menkul kıymetler hesabına devir işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Peki bunlar da hisse senedi. Geçici yatırım amacıyla aldığımız senetleri değer düşüyorsa bunların da değeri düşecek. Düşebilir. Düşecek demeyelim de düşebilir. Peki değer düşerse zarar etme ihtimali var demektir. Zarar etme ihtimali varsa karşılık ayrılacak.
Buradakiler de yine hisse senedi olduğundan borsa rayicine göre değerlemesi yapılacak ve borsa rayicine baktığımızda hatırlayın değerlemenin yapıldığı günden bir önceki güne bakıyorduk. Eğer ki borsa rayicine baktığımızda değer kaybettiğini tespit edersek karşılık ayıracağız. Karşılık yine ihtiyatlı kavramı gereği ayrılacak ve ayırdığımız karşılıklar altı yüz elli dört kodlu karşılık gider hesabının borcuna yazacak. Geçici yatırım amacıyla aldığımız ve yüz on kodlu hisse senedi hesabını takip ettiğimiz hisse senetleri için değer kayıplarını yüz on dokuz kodlu menkul kıymet değer düşüklüğü karşı hesabına kayıt ederken bu grupta kendi hesapları var. Yani bağlı menkul kıymetler hesabı için bir değer kaybı söz konusu ise iki yüz kırk bir bağlı menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığını kullanmanız lazım. En az yüzde on en fazla yüzde elli oranda ortak olduğumuz iştiraklerimiz değer kaybına uğrarsa iki yüz kırk dört kodlu iştirakler sermaye payları değer düşüklüğü karşılığını kullanmanız lazım. yüzde elliden daha fazla hissesine sahip olduğumuz bağlı ortaklıklarımız değer kaybına uğrarsa bunlar da iki yüz kırk yedi kodlu bağlı ortaklıklar sermaye paylarında değer düşüklüğü karşı hesabını kullanıp kayıtlarda göstereceğiz. Bununla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şu. Tabii, e, karşılık ayırırken altı yüz elli dört kod hesabı kullanmayı da ihmal etmiyoruz. Diyor ki soru, dönem sonunda alış fiyatı yirmi dört bin lira olan iştirak hisse senetlerinin borsa rayiçleri şöyledir. yirmi dokuz, otuz, otuz bir Aralık. Bizim için önemli olan değerlemenin yapıldığı günden bir önceki gün olan otuz Aralık. otuz Aralık'ta bu hisse senetlerinin değeri kaç paraymış? yirmi bir bin lira. E biz kaç almıştık? yirmi dört bin liraya. yirmi dörde aldım. Şimdiki değeri yirmi bir olduğuna göre üç bin lira değer kaybetti. üç bin lira değer kaybı varsa karşılık ayıracağım. O yüzden karşılık giderlerini borçlandırdım. üç bin lira. Ve bu üç bin lirayı iki yüz kimmiş? İştirak. iki yüz kırk dört iştirakler sermaye payları değer düşüklüğü karşılığı hesabına kaydedeceğiz. İştiraklerimizle ilgili değer kaybı tespit ettiğimiz için ortaya çıkan kaybı karşılık ayırmak suretiyle gidere dönüştürdük ve bu karşılığı takip etmek için de iki yüz kırk dört kodlu iştirakler sermaye payları değer düşüklüğü karşı hesabını kullanıp kayıtlarda göstereceğiz. İştirak değil de bağlı ortaklık olsaydı borç hesabımız yine aynı olacaktı karşılık giderleri ama alacaklı hesabımız bu sefer iki yüz kırk yedi bağlı ortaklıklar sermaye payları değer düşüklüğü karşılığı. Eğer yüzde ondan daha az olan bağlı menkul kıymet olsaydı bu sefer de borç hesap yine aynı karşılık giderler ama alacaklı hesabımız iki yüz kırk bir kodlu bağlı menkul kıymetler değer düşüklüğü karşı hesabını kullanmamız gerekiyordu. Evet, mali duran varlıklar grubu ile ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimiz yani maddi duran varlıklar grubu ile ilgili dersimizde görüşmek üzere.